The Platform'un ilk filmi çıktığı yıl oldukça ilgi görmüştü ve herkes tarafından beğenilmişti. İlgi çekici konusu ve içinde bulunan metaforlarla neredeyse bir iki ay boyunca her yerde platform konuşuluyordu. İlk filmde bize çukurun işleyişi, kuralları ve vahşeti oldukça iyi anlatılmıştı ve genel olarak on üzerinden yedi buçuk puanlık bir film olduğunu söylemek mümkün. İkinci filme başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Gelelim ikinci filme. Hali hazırda kuralları ve işleyişini bildiğimiz bu yerde yeniden mahkumlar var ve yeniden herkes yemek için çabalıyor. Fakat bu filmde ilk filmden farklı olarak bir takım yasalar getirilmiş mahkumlar tarafından. Buraya girmeden önce herkese ne yemek istediği soruluyor ve her mahkum için özel olarak yemek yapılıp servis ediliyor. Yani mantık olarak herkese yetecek kadar yemek var. İlk film zaten bir burjuva eleştirisiydi ve sistem günümüz dünyasını oldukça iyi özetliyordu. Fakat bu filmde mahkumlar kendi aralarında bir devrim yapmışlardı. Herkes kendi payını yiyecek ve daha fazlasını asla tüketmeyecek. Barbarlık yapan kim olursa olsun cezasını çekecektir. İlk filmdeki burjuva ortamı yerini devrime bırakmış gibi duruyor. Fakat film zaten birinci filmden öncesini anlatıyor. Yani burjuva rejiminden önce herkesin eşit yiyebileceği bir düzen inşa edilmeye çalışılıyordu. Film ilerledikçe birileri sürekli olarak barbarlık yapmaya başladı. Barbarlığın sonu hep ölümle bitiyordu ve bu düzen böyle ilerliyordu. Üst katlarda açgözlülük yapanlar alt kata inince eşitlik istiyordu. Kutsanmışlar adaleti sağlıyordu ama sürekli birilerinin ölmesi yeni gelenlere kuralları anlatmak demek oluyordu. Bu sistemdeki en büyük sorun alt kattakilere bu devrimi anlatamamaktı. Alt katta açlık çekenler üst katta intikam almaya çalışıyor ve kısır döngüye giriyor sistem. Ve sürekli birileri öldürülüyordu. Yasalar eşitlik sağlıyordu fakat adalet sağlamıyordu. Bize eşitlik ile adalet arasındaki farkı gösterdi bu yapım. Yasalar çok net ve cezalar çok ağır. Adaleti sağlamak için barbarlara sadece üst kattaki dört kişi müdahale edebilir. Bu kurala uymayarak iyi niyetle hareket etseniz bile yasaları çiğnediğiniz için ceza alırsınız. Bu sistemde tek amaç Mesih'ten miras kalan yasayı yaşatmak. Bir yerden sonra kimin yemek yiyip yemediği değil, yasanın uygulanıp uygulanmadığı tartışılır oldu. Ve bu sistemi çözecek tek yol anarşiydi. Özgürlüklerinin kısıtlanmasını istemeyen bir grup isyan çıkarır ve kıyamet kopar. Filmde birçok metafor ve gönderme var fakat hepsini tek bir videoya sığdırmak, hatta hepsini tam anlamıyla anlamak bile çok zor. Filmin genel olarak konusu böyleydi. İlk filmden öncesini anlatan bu yapımda diğer filme de bağlantı vardı. Kafalarda soru işareti bırakan birçok yer hala daha var ama film bize göre oldukça iyiydi. Filme total puanımız yedi nokta beş.